Resulullah'ın Ebu Eyyub'un evini şereflendirmeleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince devenin yularını boynunun üstünde bırakmıştı. Kendisi onu hiç tahrik etmiyordu. Deve, Ebu Eyyub Ensari radıyallahu anh hazretlerinin evinin önüne çöktü. Resulullah da devenin üstünde duruyordu. Oradan yine kalkıp gitti. Evvelki yerine çöktü ve bir ses çıkardı. Ondan sonra Resulullah Efendimiz üstünden indi ve Allah dilerse konağımız burasıdır dedi. Rivayet olunur ki, Resulullah Efendimiz Ebu Eyyub Hazretlerinin evlerine girdiği zaman yer evine konmayı ihtiyar etti. Onun üstünde olan çardağı istemedi. Ebu Eyyub radıyallahu anh hatununa dedi ki, Peygamber Efendimizin aşağıda olması ona layık değildir. Ona Cebrail aleyhisselam gelir ve Kur'an nazil olur. Onun yukarıda olması gerekir. Velhasıl o gece kendisi ve hanımı ıstıraptan yatmadılar. Sonunda söylediler. Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem yukarı çıkardılar, kendileri aşağı indi. Rivayete göre Ebu Eyyub radıyallahu anh'ın evini eski zamanlarda Yemen padişahlarından biri Medine'ye geldiği zaman Resulullah Efendimiz için yapmıştı. Onun için Peygamberimiz Medine'yi şereflendirdiklerinde oraya konmuştu. O padişah Medine-i Münevvere'ye geldi. Orada bir ev yaptı ve alimlerden dört yüz kişiyi bıraktı. Alimlerin reisinin eline bir mektup verip tembih etti ki, ben bu evi Resulullah Hazretleri için yaptım. Zuhur edip bu diyara geldiği zaman evi teslim edip bu mektubu da ona ulaştırasınız dedi. Ondan sonra günlerin geçmesiyle ev elden ele düştü. Nihayet Ebu Eyyub Hazretlerinin tasarrufundayken Resulullah Efendimiz Hazretleri gelip saadetle kondu. Ebu Eyyub, o alimlerin reisinin evladındandı. Ensar topluluğu da orada kalan alimlerin neslindendiler. Sonradan kainatın efendisinin şerefli hizmetine yetişip nusretler ettiler. İmam Kastalani, Mevahibül Ledüniye, sayfa yüz üç yüz dört, altı Eylül Mevlana Takvimi.